Arkadaşlar biz e, kimiz? Bugün e, Türkiye çapında barış girişimi için yola çıkan kadınlar olarak eş zamanlı e, bir eylem planlamıştık. Bu eylemle ilgili olarak Bursa'da bileşenlerle bir araya gelip bugün saat akşam on dokuzda yirmi bir arasında bir eylem planımız vardı. Ama yağmurun azizliğine uğrayarak Bursa'da bunu e, maalesef bu şekilde gerçekleştiremedik. Bir basın açıklamasına dönüştürmek zorunda kaldık. Biz kimiz arkadaşlar? Barış için yola çıkan biz e, cumartesi anneleri kadınlarız. Biz kimiz diye e, basında ya da medyada ya da sokakta e, barış için mücadele eden bu kadınlar kimler diye sorular soruluyor. E, biz Şengal'de e, direnen, Şengal'de IŞİD katillerine karşı oldukça dirençli bir savaş veren kadınlarız. Biz kimiz? Cumartesi anneleriyiz. Biz kimiz arkadaşlar? Roboski'de çocuklarının e, cesetleriyle katır cesetlerini torbaların içine koyan kadınlarız. Biz kimiz? Sokakta e, koca şey, cinnetine karşı direnen kadınların yanında olan kadınlarız. Peki biz kimiz buna rağmen? Biz neler yapabiliyoruz? Biz kadınız arkadaşlar. Biz anayız, biz sevgiliyiz. Bize bunca şiddeti uygulayan, bize bunca şiddeti reva gören, erkeklere karşı direnen, direnç gösteren sokaktaki kadınlarız arkadaşlar. Sokaktaki kadınlar mücadele eden kadınlardır. Barış için müzakere masasında evet biz de var diyen kadınlarız. Biz bunun için bugün sokaklarda eylem planlarımızı hayata geçirmek için Şengal'lere, Rojavalara, Mahmurlara direnen kadınlarız arkadaşlar. Orada eril sistemin kadına karşı uygulamış olduğu bu şiddete dur demesini bilen, buradan oradaki kadınlara ses veren kadınlarız. İşte bunun için biz yoldayız, işte bunun için sokaktayız, işte bunun için barış diyoruz. Barış müzakere masalarında biz kadınlar olarak tarafız. Ve masada yerimizi mutlaka ya alacağız, ya alacağız. Kadınlar olarak bizim söyleyecek sözümüz, yerine getirecek de gücümüz var. Çok teşekkür ediyorum ve bununla ilgili basın açıklaması için arkadaşımız
Barışa dair kadınlar yıllardır söz üretiyor. Çatışmasızlık sürecinin başından beri sürece politik müdahale etmek amacıyla eylemler düzenliyor. Temaslarda bulunuyor ve kadın hakikatlerine ilişkin bilgiler üretiyoruz.
Sürecin şeffaf, açık ve katılımcı olması önceliğimizdir. İki yıldır devam eden müzakerelere rağmen hala bir yol haritasının çıkmaması endişelerimizi artırıyor. Önümüze konulan yasal çerçeve çözüme dair gerekli mekanizmaları oluşturmuyor. Devam eden kalekol ve baraj inşaatları, kadınların gündelik hayatının içine kadar giren güvenlik politikası sürece dair kaygımızı güçlendiriyor. Kadınların hakikatlerin ortaya çıkmasına ilişkin talepleri, savaşta kadınlara yönelik işlenen suçların zaman aşımına uğramaması, savaştan kaynaklanan maddi ve manevi kayıpların tazmini, iki yılın sonunda hala resmi masalarda konuşulmuyor. Sözü edilen izleme kurulunda kadın temsiliyetinin akil insanlar örneğine benzememesi bu nedenle önemlidir. Savaşın Orta Doğu'yu, Rojava'yı, Şengal'i ve Gazze'yi kasıp kavurduğu bir ortamda çatışmasızlık sürecinin yarattığı olanaklar kadınların barış mücadelesine taşınmalıdır. Ermeni soykırımı, bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim katliamı, altı yedi Eylül saldırısı ve Şengal katliamında kadınların yaşadığı ortak acı unutmamalı ve unutturulmamalı. Kadın bedenine yönelik erkek ve devlet şiddeti teşhir edilmelidir. Bu nedenle kadın katliamları gerçekleştiren IŞİD'i sadece emperyalist güçlerin oyununa indirgemiyoruz. IŞİD aklının kadınları eve kapatmaya, sokaklardan, meydanlardan kovmaya çalışan diğer erkek yönetimler tarafından da güçlendirildiğini savunuyoruz. Sınırları IŞİD lehine açan iktidarların suçu sadece insanlığa karşı suça indirgenemez. Kadınlara karşı da suç işleniyor. Kadınlar tecavüze uğruyor, intihar etmek zorunda bırakılıyor, cinsel kölelikle yüz yüze kalıyor. Halen binin üzerinde kadın IŞİD'in elinde. Bu nedenle kadınların barış mücadelesi, IŞİD ve erkek egemen güçler karşısında özgürlükçü ve özgürleştirici bir çizginin yanında yer almalıdır. Öz savunmasını örgütleyen Rojavalı kadınların Orta Doğu cehenneminden kurtuluş mücadelesine bu nedenle tüm kadınlar olarak sahip çıkıyoruz. Suriye'deki savaşın sonuçları kadınlar açısından açıktır. Yerlerinden edilen yüz binlerce kadın savaş yangınını bedeninde ve ruhunda yaşıyor. Kaçtıkları yerde, mahallelerde ırkçı ve militarist şiddete uğramaya devam ediyor. Bugün Orta Doğu'yu alt üst, alt üst eden savaş gibi otuz yıldır bu topraklarda süren savaşın da kadına yönelik erkek şiddetiyle bağlantılı olduğunu biliyoruz. Yıllardır Türkiye'nin batısında bu savaşa dair söylenen yalanları ifşa etmek, batıdaki kadınlar olarak suskunluğumuzu bitirmek istiyoruz.
Yapısal şiddetin tasfiye edilmesinde barışın kadınların politik talepleriyle inşası kritik bir basamaktır. Bu da ancak kadınların birlikte mücadelesi ve ısrarıyla mümkün. Barışı bahşetmediler ve bahşetmeyecekler. Barışın tesisinde kadınların gerçeği ve talepleri yer alıncaya kadar söyleyeceğiz, susmayacağız, ısrar edeceğiz.
Bağlantı kuruluyor mu ki? Kurmaya çalıştık ama arkadaşlar şey yapamıyorlar. Ben bağlantı kurduğumda şey yaparım. Ee, sen şey olarak. Söz almak isteyen arkadaşlar, buna dair arkadaşlar şey beklemeyin.
Biz de alabilir miyiz? Basın metni değil. Alttaki.
Onu verdim zaten.
Biz kadınlar altı yedi Eylül'leri yaşayan, Rum Ermeni soykırımını yaşayan, Dersim katliamını yaşayan ve e, Cumhuriyet tarihi öncesi ve sonrası dünya kurulduğundan beri hep şiddet gören kadınlar oldu. Ve savaşlarda en çok yok olan, tecavüze uğrayan, kimliğiyle yok olan kadınlar oldu. Bizler istiyoruz ki tüm dünyada kadınlar sesimiz sınırları aşsın diye bugünkü eylemimizin şiarı da. Bunu yaygınlaştırmak, çoğaltmak, sadece bugün hava muhalefetinden dolayı böyle bir şey oldu ama bugüne e, sıkıştırmadan daha ileriki günlerde belki e, elimizdeki fotoğrafları, resimleri e, de gösterdiğimiz bir sergi düzenleyerek tüm kadınları savaşa hayır demeye çağırmak için ısrarcı olmalıyız diye düşünüyoruz. Ve bunun için bugün burada toplandık, bu eylemi yaptık. İsterdik ki daha kitlesel, daha coşkulu ve herkesle, tüm Türkiye ile iletişim kurduğumuz, dünya ile iletişim kurduğumuz bir eylem olsun. Tabii ki bu bitmiş değil. Dün bir olay yaşandı, birçoğumuz biliyoruz. Bunları doğuran da kadınlar ve bu da bir cinayettir. İş cinayeti ülkemizde her gün yaygınlaşan, Soma'dan e, tutun da işte Roboski, bunların hepsi bir bütündür. Hepsi bizim gözümüzde bir cinayettir ve sermayenin ve kapitalizmin savaşla birlikte kar hırsıyla yapılan aynı savaştır. Tüm bunlara karşı da bizler birlik olmalıyız, mücadele etmeliyiz. Artık ne çocuklarımızın, eşimizin, babamızın ölmesini istemiyoruz diye haykırmalıyız. Hep birlikte savaşa, zulme, şiddete dur demek için alanlarda olmalıyız diye düşünüyoruz. Katkılarınız için herkese teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
İstanbul bağlantı kuramıyor.
Azra seni bekliyoruz. <laughs>
İstanbul bağlantı kuramıyoruz. Sanıyorum onlarda da bir sorun var.
E, şu an çok mümkün değil zaten. Havadan dolayı internet bağlantısı
Sanıyorum bir sorun var. Ee, iletişim kurmakta zorlanıyoruz.